Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Minecraft oynuyoruz. Bugün Allah, bu falconlar ne yapıyor oğlum? Gidin lan, salın peşimi. 3 tane falcon var. Abicim salın peşimi. Bir önceki bölümde köpeğimizin adı ne olsun demişim. Bir arkadaşımız köpeğin adı Rıfkı olsun demiş. Ölen köpeğimizin adı bundan sonra Rıfkı. Buna öyle hitap edeceğiz. Büyük ihtimalle bir sonraki bölümde ona mezar falan yapabiliriz. Ya bilmiyorum ama bunlar niye peşimi salmıyor lan? Gidin buradan. Bak hala geliyor. Git lan. Git. Allah Allah. Şimdi devam edelim. Bu bölümde bir tane köy bulacağız. Köyde gelişeceğiz. Belki sur çekebiliriz etrafına, şu an emin değilim ama. Bakacağız. Belki başlangıç base'i falan yapabiliriz orada. Bu arada video dışında bir tane deve buldum ben. Bunu direkt köy falan bulmaya çalışacağım. Oğlum nereye geldik? Bu ne lan? Lan deve iki deve yatıyorum bak, döveceğim seni ha. Bak şu demirleri almaya çalışırken bak dur bak göstereceğim. Dur kal lan burada bak. Yatma harbi döverim seni deve. Bak tam şunları kazıyorum. Dönüyorum bir anda yatmış eşeğe bak ya. Bu sefer yapmadılar gidelim. Bambu ne arıyor oğlum burada ya? Bambu ne arıyor ya? Geldim yere bak, 2 saattir şunlardan kaçıyorum. Şu biyomdan kaçıyorum. Gittim gittim yine aynı yere geldim ya. Ya bok gibi yere geldim. Bu ne şimdi ya? Adada çıktık. Bu ne? Biyoma bak, her taraf turuncu. Yanında da şey var. Bunu ben ne yapayım? Ben burada yerleşim kuramam ki. Ulan köy de yok. Köy olsa hadi neyse, köy de yok. Ya geldiğimiz yere bak, etrafta Enderman falan sesi geliyor. Nerede lan bu Enderman? Ya bak gittik gittik yine şöyle geldik ya. Harbi kafayı yiyeceğim artık. Şu çöl ve şey biyomundan kaçamıyorum. Bak yine çöle geldik. Allah'ım ya. 2 saat şimdi böyle dolaşacağım. Oğlum bu harbiden rastgele olmuş olamaz. Bunu Herobrine koydu kesin ya. Harbi galiba bunu Herobrine koydu. Bu ne oğlum? Bu cidden rastgele olacak bir şey değil bu arada. Ben bunu net Herobrine yaptı. Yazın bir kenara söyleyeyim. Oğlum bu ne böyle? Dubai'deki Burj Khalifa gibi. Bu ne lan? Bak yine götünü yaydı. Kalk lan kalk. Deveye bak ya. Oo lan. Nether portalı buldum. Güzel güzel. Altın külçesi falan var. Sandık. Sandığı nerede bunun bakalım. Aa sandık da burada, güzel güzel güzel. Obsidian, obsidian güzel güzel güzel, tamam güzel. Kötü değil. Kötü değil. Oo ben bunu tamlarım lan. Dur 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 dur. Ben bunun koordinatı alayım, ben belki buraya gelebilirim. Hatta bir dakika, ben bu obsidianleri kırayım. Lan benim deve de gidiyor. Kaçma lan, buraya gel. Tamamdır, ben bu Nether portalının tüm şeylerini, obsidianlerini falan kırıyorum. Kurulduğumuz yerde bu obsidianleri kullanırız. Nether portalı yaparız. Güzel. Tamamdır, ben kaç tane bulmuşum? 14 obsidian. Tamam bu yeterli gibi ya. Yeter yeter. Ben direkt buradan köye gidiyorum. Altın orada kaldı ama hiç gidip uğraşamam bununla ya. Neyse geri 9 tane altın alt üstü. Burada kocaman bir mağara varmış. Burayı var ya. Of ya. Buraya girişemedik. Neyse hadi gidelim. Amaç köy bulmak. Bugün inşallah köy bulacağım. Yarım saattir yürüyorum. Çöldeyim bir de bomboş. Etrafa bak ya. Bu ne oğlum? Ama bugün o köyü bulacağız.
Bak Falcon geliyor lan. Kaç kaç kaç. Yine Falcon geliyor. Oğlum bırakın peşimi 3 tane bir de. Lan oğlum bak. Salın peşimi tefeci bir geldiler. Bak baba geliyor. Oh lan. Git lan buradan. Git git lan git lan. Lan ben de sizi kovalayacağım lan bundan sonra gel. Gel gel bir kere daha gel. Gel bir kere daha gel bir kere daha. Öleceğiz böyle gidiş ya. Ben direkt köy bulmaya çalışacağım artık ya. Köy bulamıyoruz bak hala geliyor. Tefeci gibi. Tefeci misin lan sen? Sen tefeci misin oğlum? Alacaklı mısın lan sen? Allah Allah. Aha da doğru düzgün bir yoma geldik sonunda ya. Çöl 2 saattir yürü yürü bitmiyor ya. Vallahi. Sıkılmışım sonuna geldik. Sonunda adam akıllı bir biyoma geldik de inşallah köy buluruz ya. Hala nam gelmedik. O bu ne oğlum? Bak şu biyomdan çıkmaya çalışıyorum. Her taraf bu ya. Kafayı yiyeceğim. Şurada bambu var bambu. Lan ben panda mıyım oğlum? Panda mıyım lan ben? Ben papağan mıyım oğlum? Ben niye burada yaşayayım? Delireceğim şu biyomlardan çıkamıyorum artık. Kafayı yiyeceğim ya. Lan deve benden kaçıyor artık. Sıkıldı yürümekten ya. O bile sıkıldı. Daha ne diyeyim bilmiyorum ki. Bak baba uğuluyor bak bak yattı yine. Kaldır lan götünü köy bulacağız. Bak yine benden kaçıyor. Gel lan buraya gel. Gel buraya. Allah Allah. Abicim şu biyom ne ya? Lütfen şu biyomları bırakın artık. Abidik zübidik. Salak saçma biyomlara gidiyorum bak. Yeter artık. Bu ne oğlum? Bu biyomda kim yaşar? Kurbağa mıyım lan ben? Etraf bir de çamur gibidir. Bu ne lan böyle? Biyoma bak. Abicim şu düzgün normal biyoma getir beni artık ya. Kafayı yiyeceğim. Tüm dünya sanki bok gibi ya. Tüm dünya çöl anasını satayım. Bu ne bak yine çöle gel. Yine çölde çıktık. Kafayı yiyeceğim artık ya. Çöl de peşimi bırakmıyor ki. Ne diyorsun? Hayır. Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur? Yarım saattir yürüyorum. Herobrine yaptı dediğim şey aynı yere geldik lan yine dönüp dolaşıp. Hayır. Aa, yarım saattir yürüyorum ya. Yarım saattir. Harbiden yarım saattir yürüyorum bu arada. Şaka değil. Harbiden. Videonun başlarına doğru dediğim o Herobrine yaptı kesin dediğim şey. O Burj Khalifa dediğim şey yine aynı yere geldik abi. Ah. Kafayı yiyeceğim artık ya. Yok abi doğru düzgün biyom yok ya. Kafayı yiyeceğim. Bu ne? Şu biyoma bak. Yarım saattir çöl ve şu biyomla arasında dolaşıp dolaşıp duruyorum.
Oh. Kafayı yiyeceğim harbiden ya. Gidin bakın videonun kaçıncı dakikası bilmiyorum da şimdi. Gerileri doğru sarın hocam. Sardım mı geriye doğru? Dur bir dakika, hatta şu an sarma. Ben bir anlatayım. Gerilerine doğru, videonun başlarına doğru. Orada aynen şunun yanına gitmişim, demiştim ki bu ne lan, bunu Herobrine yaptı. Hatta Burj Khalifa falan benzetmesi yapmışım ben buna. Abi kafayı yiyeceğim ya. Sen ciddi misin ya? Sen ciddi misin? Harbiden mi ya? Neyse arkadaşlar bugün de köy bulamadık. Deve de zaten bayağı yoruldu değil mi? Deveciğim değil mi? He? Cevap ver lan. Cevap ver. Ben duvarla mı konuşuyorum? Duvarla mı konuşuyorum ben he? Ben duvarla mı konuşuyorum? Neyse olsun, onun da morali bozuk yine dönüp dolaşıp aynı yere geldiğimiz için. Neyse arkadaşlar, bu arada tekrar söylüyorum. Bir önceki bölümde söylemişim. Köpeğin adı ne olsun diye siz oradan yorumlara şey yazmışsınız. Köpeğin adı, bir dakika unuttum şimdi, tekrar gidip bakayım. Köpeğin adı Rıfkı olsun demişsiniz hocam. Köpeğin adı bundan sonra Rıfkı. İnşallah artık Allah nasip ederse şu biyomdan çıkarız. Adam akıllı bir biyoma gideriz. Orada bir köy bulursak köpeğimize bir güzel şey yapacağım. Bu arada deve yine yattı. Niye yatıyor bilmiyorum. İkide bir yatıp yatıp duruyor. Köpeğimiz güzel bir mezar yapacağım hocam. Öyle bir şeyler işte yani. Neyse hocam, herkese görüşürüz. Bu arada devenin de size selam var. Herkese görüşürüz. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.